Bazen hayat bizleri ne kadar da zorlar, nasıl da isyan ettirir bilirsiniz. En kötü şeylerin hep bizim başımıza geldiğini düşünür, nefes alacak gücü bile bazen kendimizde bulamayız. Fakat bazı hayatlar var ki onca kötülüğün, çaresizliğin içinden sıyrılarak herkesten ve her şeyden güçlü bir abide gibi durur karşımızda. Bu videoda size Ayşe Tükrükçü'nün güçlü ve muhteşem kalpli hikayesini anlatmak istiyorum. O hayatsız bir kadın. Boğazınız düğümlenecek ama sonuna geldiğinde Ayşe Hanım'a hayran olacaksınız. Bu kadının yüzündeki ifadeye iyi bakın. Çünkü orada hayatsız bir yaşamın izleri var. En başa gidip bütün olanları anlatmak istiyorum. Antepli, gurbetçi bir ailenin çocuğu Ayşe. Ailesi ablasıyla birlikte Ayşe'yi Antep'te bırakıyor ve yanlarına iki oğullarını alıp Almanya'ya gidiyor. Ayşe'nin abisi Berlin'de sokakta yürürken bir çukura düşüyor ve boğuluyor. O noktadan sonra aslında ailede o çukurda boğulmaya başlıyor. Ama kimse farkında değil. Daha 15 günlükken babaannesinin yanına bırakılan Ayşe'nin yanına bir de yeni doğan kardeş İlknur ekleniyor. İki kardeş Antep'te babaanneyle beraber büyüyor. Fakat bir süre sonra ailesi Ayşe'yi yanına, Almanya'ya alıyor. Yaşı henüz 7. Sevgisiz bir ailede yeni hayatına alışmaya çalışırken baba yemeğin tuzu yok diye anneyi dövüyor. Anne de hırsını almak için çocukları dövüyor. Şiddet, nefret, sevgisizlik, her şey var. Bir süre sonra günün birinde Antep'te yaşayan babaanneden çocukları benden aldınız, yapayalnız kaldım, bari birini gönderin diye mektup yazınca Ayşe koşa koşa geri dönüyor. İşte o gidiş Ayşe'nin kötü hayatının başlangıcı. Antep'e döndüğünde Ayşe'nin amcası Ayşe'yi ve kendi çocuklarını Antalya'ya tatile götürüyor. Güya lanet olsun öyle amcaya. Ayşe o sırada 9 yaşında. Amca çocukları babaanneden alıp Antalya'ya götürüyor. Bir gece uykusunda üstünde bir ağırlıkla ve alkol kokan bir nefesle uyanıyor Ayşe. Yan yatakta amcasının kızı Şengül de yatıyor üstelik. 9 yaşındaki Ayşe'nin ağzını kapatıyor, ses çıkarmasın diye. Çamaşırlarını yırtıyor ve kaçmasın diye meyve bıçağını sırtına saplıyor. Tecavüz ediyor. Amca her gün Ayşe'yi kendi elleriyle yıkayıp akşama hazırlıyor. Kaçamıyor. 9 yaşındaki çocuk.
Antep'e döndüklerinde sözde amca Ayşe'ye konuşursan seni öldürürüm diyerek tehditler savuruyor. İnsanlara da yazık, bu öksüz, babası yok diyerek sahte bir şefkat gösterisi yapıyor. 6 ay sonra baba gelip Ayşe'yi yeniden Almanya'ya götürüyor. Ama durumdan haberdar değil. Zaten anlayacak bir adam da değil. Bu sefer evde şiddet başlıyor. Her gün dayak yiyor babadan. Ayşe'nin vücudundaki morlukları fark eden öğretmeni sosyal hizmetlere haber veriyor. Ayşe aileden alınıp yetiştirme yurduna veriliyor. Vücudunda tam 72 tane morluk tespit ediliyor. Yetiştirme yurdu Ayşe'nin belki de hayatında en huzurlu olduğu zaman dilimi. Tecavüze uğradığını 11 yaşına kadar kimseye söyleyemiyor. Bir gün yurtta duş aldıktan sonra kurulanırken bacaklarından akan kanı görüyor öğretmeni ve bir şey olduğunu düşünüyor önce. Ayşe, Ali Rıza yaptığında da böyle olmuştu diye çığlıkla ağlamaya başlayınca yurttaki öğretmeni bir şeyler olduğunun farkına varıyor. Ayşe aslında her genç kız gibi regl olmuş o sırada. O feryattan sonra Ayşe'nin tecavüze uğradığı anlaşılıyor ve yetkililer aileye dava açıyorlar. Aile Ayşe'yi sahiplenmek yerine kötü kız oldun sen diyor. İyice dışlıyorlar. 16 yaşında yurttan ayrılınca ailesinin yanına dönmek zorunda kalıyor. İşte o zaman amcasının kızı Şengül, evet Ayşe'ye babam tecavüz etti diyor aileye. Peki değişen bir şey oluyor mu? Hayır. 23 yaşına kadar Almanya'da yaşadıktan sonra Türkiye'ye geliyor ve kendisine ilk evlilik teklifi eden adamla evleniyor kurtulmak için. Futbolcu olan eşine durumu anlatıyor. Eşi de bu durumu kabul ediyor. Ancak bu sefer de kocasının abisi tarafından şiddet görüyor. Hem de 6 aylık hamileyken. Köydeki evlerinin tuvaletine gittiğinde çocuğunu o lağım çukuruna düşürüveriyor. Yediği dayaklar yüzünden. Eğilip çukurdan almak istiyor. Alamıyor. Bir süre sonra Hasan'la boşanıyorlar. Dul bir kadın olarak Antep'e dönüyor Ayşe. Kolay mı dul kadın olmak? Almanca bildiği için bir avukatın yanında işe başlıyor Ayşe. Bahri ile de oradan tanışıyor. Olmaz olası Bahri. Akraba ziyareti diye şehir şehir geziyorlar Bahri ile. Fakat akrabaların hepsi erkek. Ziyaretten önce de Bahri saçını başını yaptır, güzel giyin diye tembihliyor Ayşe'yi. Meğer o akraba denilen adamlar genel ev patronlarıymış. Ayşe'ye evlilik için lazım diyerek bir sürü kağıt imzalatıyor Bahri. İşte o kağıtlar Ayşe'nin genel eve satıldığını belgeleyen kağıtların ta kendileri.
Kocası tarafından Mersin Genel Evi'ne satılıyor Ayşe. Kaçmak istiyor, kaçamıyor. Türkiye'de 7 genel evinde çalışmak zorunda kalıyor. 365 gün çalışıyor. Her genel ev kadını gibi. Regl olduğunda bile tamponla kanı durdurup çalışmak zorunda bırakılıyor. Günde bazen 60-70 adamla birlikte olmak zorunda kalıyor. 365 gün boyunca. İçerideki kadınların %70'i tecavüz mağduru. 2,5 yıl boyunca başına gelmeyen kalmıyor Ayşe'nin. Gitmek istediğinde gözünün önüne kafası bedeninden ayrılan arkadaşları geliyor. İlişki sırasında kalp krizi geçirerek üstünde ölen müşteriler mi dersiniz? Yoksa 18 yaşın altında yasak olan geneleve müşteri olarak gelerek Ayşe ile beraber olan 16 yaşında çocuklar mı dersiniz? Neler neler. Bir kadın o haldeki erkekle yatmaz, yatamaz, yüreği kaldırmaz ama erkekler yatabiliyor. İnsanlık dışı şartlarda çalıştığını söylüyor Ayşe ve kadınla erkek arasındaki en net farkında bu olduğunu söylüyor. Bir kadın o haldeki bir erkekle yatmaz, yatamaz, yüreği kaldırmaz ama erkekler yatabiliyor. Adam geliyor, seninle yatıyor. Sonra kızım sen niye orospu oldun diyor. Kızım diyor. Çünkü kızı yaşındayım. Genel eve girdikten sonra ailesine işte şimdi kötü kız oldum diye haber veriyor. Namussuz dedin, kötü kız dedin, işte şimdi kötü kız oldum. Ali Rıza'nın 9 yaşında bilmem ne yaptığı kızın şimdi vesikalı çalışıyor. Gel gör istersen diye mektup yazmış annesine. Peki bu haberden sonra kimse onu kurtarmaya gelmemiş mi diye düşünebilirsiniz. Gelmiş tabii. Eniştesi gelmiş. Ama müşteri olarak. Kendisine aşık olan bir müşterisi Ayşe ile evlenmek istemiş. Ama genel evden çıkmak o kadar kolay değil. Önce borçların ödenmesi gerekiyor. Adam evlenmek istemiş ama düğün parası yokmuş ve Ayşe'nin kendisine borç olarak çıkartılan sigorta parası, işçi parası, yemek parası, kuaför parası, vekil parası, yakıt parası, su parası, elektrik parasını ödemesi gerekmiş. Bunun için de tam 700 erkekle daha birlikte olması gerekmiş. Düğünün neden şart olduğunu şimdi anlayacaksınız.
Emniyetin şartı şu: genel evden çıkarken düğün yapacaksın ve o düğünü de videoya çektireceksin. Videocu para, kına para, pasta para. En çok zoruma giden de imamın aldığı 30 bin lira oldu. Ama sonunda düğün oldu diyor Ayşe. 6 yıl sonra da eşinden boşanmış. Çünkü yoğun bir sen genel evden çıktın baskısı yaşamış. Sonrasında da bulaşıkçılık yapmış, yemek yapmış, hasta bakıcılığı yapmış ve hatta 4,5 ay sokakta bile yaşamış. Ama asla genel eve dönmemiş. O günden sonra da 20 yıl geçmiş. Genel evden düğünle çıkan kadın diye haber olunca Şefkat Der Başkanı kendisine ulaşmış. Yaşadıkları için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmuş Ayşe. Hatta Şefkat Der kendisinin bağımsız milletvekili adayı olması için de destekte bulunmuş. Amaç meclise girmesi değil, farkındalık yaratılmasıymış. Son eşinden ayrıldıktan sonra hastanelerin acil servislerinde yatmak, lokantaların artıklarıyla beslenmek zorunda kalmış. Bir dönem sokaklarda yatan bir insan olarak kimsesizlerin halini çok iyi bildiğini söylüyor Ayşe ablamız. Bu yüzden gece kimsesizler için çorba yaparak dağıtmaya başlamış. Semt semt dolaşarak banklarda, sokaklarda, derme çatma yerlerde yatan insanların başucuna çorba bırakmış. Peki şimdi Ayşe Tükrükçü'nün ne yaptığını merak ediyor musunuz? Çorba ile başlayan bir gönüllü hareketini daha da ileri götürerek kimsesizlere aş oluyor, şefkat oluyor. Sokakta yaşayanlara destek vermek için oluşturulan Hayata Sarıl isimli sosyal sorumluluk projesini ortaya çıkarıyor. Daha sonra bu proje dernek statüsüne geçiyor ve daha da büyüyor. Gönüllülerin de el ele vermesiyle Beyoğlu'ndaki bir dükkanı tadilat ediyorlar hep birlikte. Sonra işte o sıcacık Hayata Sarıl lokantası ortaya çıkıyor. Gündüz saatlerinde herkesin parasıyla yemek yiyebileceği, akşam da evsizlere ücretsiz yemek dağıtan bu muhteşem projenin başında şimdi Ayşe Tükrükçü. Sadece yemek değil üstelik, iş ve yaşam imkanı da sağlıyorlar ihtiyacı olanlar için. Üstelik her ay ünlü bir şef gelip bu lokantada menüye katkıda bulunuyor. Ekiple birlikte yemek yapıyor.
Bu hayatsız kadının ne kadar güçlü ve hayata nasıl tutunduğunu, üstelik başkalarının hayatını da nasıl ısıttığını bir düşünün şimdi. Ayşe Tükrükçü yaşadığımız çağın en önemli kahramanlarından biri. Saygıyla eğilmeyip de ne yapacağız önünde? Çok yaşa sen Ayşe abla. Güzel kalbinden ve ellerinden öpüyoruz seni. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.